Buradan buraya geçebilir misin?
O kostüm ne lan öyle? Geçerim.
Geç.
Gördün mü? Ya salaksın oğlum sen.
<laughs> Salak. Aga keseriz. Dal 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 dal. Aga kaç kaç, flash'ım yok, kaç.
Aga nereye nereye <laughs> nereye? Ah aga flash'ı attırdın bana, ben de yarım saattir D'ye basıyorum ya. Ah. <laughs>
Oğlum ben bunu kesemem ki. Mami gel.
Aga ne yap? E zaten kendi kestin. Ha? Oo.
Hadi başiş.
Gürkan ama.
Oğlum bana kayıyordu adam, yolda öldü. Ben ölecektim yapmazsam.
Gürkan ama ya. Ölmezdim merak etme. Adamın götünü kurtarıyoruz, adam kilimizi çalıyor ya. Burada burada.
İntikamını alayım mı Mami? Fiora aha.
Al.
O zaman izle. Aldım. <laughs>
Başka zamana LoL inanları. Ne bu Closer Lee Sin mi?
Şimdi giderken Valorant açık bırakacağım bilgisayarda. Protez misin oğlum?
Hayır. Elsiz oynuyorum ben oyunu.
Stop fighting. Tamam. O Crystal Lee Sin kadar kötü bir Lee Sin. Yok amına.
Ay.
Gördün mü? <laughs> Ay.
Gördüm.
<laughs> Oyunu bitirdi.
Emre hadi çıkalım.